Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi hebli hükmen ve elhikni bis salihin. Evet. Cenab-ı Allah Şuara suresinin 83. ayetinde tabi Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın sözlerini naklediyor, duasını. Diyor ki Rabbi hebli hükmen, yani bana hibe et. Ne? Hükmen. Yani hikmeten. Buradaki hükümden maksat hikmet. Yani bana hikmetli sözler söylemeyi nasip eyle. Ya da ev hükmen beynen nas bil hak. İnsanlar arasında hak ile hükmetmeyi bana nasip eyle. Yani iki manada olabilir diyor. Ev nübüvveten, ya da buradaki hükümden murad nübüvvette tabi uzaktır biraz. لِأَنَّ النَّبِيَّ aleyhisselam zu hikmetin. Çünkü peygamberler de hikmet sahibidir. Peygamber nübüvvet gelince haliyle hikmette hüküm de gelmiş oluyor diyor. Ve zu hükmin beyne ibadillah. Hem zu hikmetin ve zu hükmin beyne ibadillahi teala. Evet. Rabbi hebli hükmen ve elhikni bisad. Tabi Allah bilir buradaki maksat nedir? Bunlar yorumlardı tabi. Ve elhikni bisalihin. Beni <coughs> salih kulların arasına kat. O salih kullar ki eyl enbiyai. Yani ve elhikni bil enbiyai manasında. Ve lekad ecabehu, Cenab-ı Allah da onun duasına icabet etti. Haysu kal, yani izkal ve innehu fil ahireti lemine salihin. Bak burada diyor o İbrahim ahirette salihlerdendir. Demek salihlerden olunca demek salihlerin arasında olmuş oluyor. Vec'al li lisane sıdkın fil ahirin. Ne demek lisan sıdkın? Yani senaen hasenen, güzel bir sana. Yani benden sonra geleceklere benim güzel bir sanamı bırak. Yani beni örnek alsınlar. Yani bu nasıl ben bu putlarla, tağutla mücadele ettim, bunu hatırlasınlar. Yoksa değil ki kendini övüyor Hazreti, böyle yanlış anlaşılmasın. Yani burada maksat yani Allah uğrunda yapmış olduğum bu mücadeleyi ansınlar ve bana da dua etsinler. Cenab-ı Allah da kabul etti tabii onun duasını. Zaten söyleyecek. Ve zikren cemilen fil umemilleti teci'u ba'di. Benden sonra gelecek ümmetler arasında güzel bir nam bırak. Ve u'tiye zalik. Bu da ona verildi. Evet.
Hani teşehhütte Efendimiz'den sonra İbrahim ve onun alini ne yapıyoruz? Dua ediyoruz. Fekull ehli dinin yetevellevnehu. Her din sahibi, yani her din dar kişiler onu ne yaparlar? Dost edinirler. Ve yusnûne aleyh, onu sana ederler. Ve vudi'al lisanu mevdi'al kavli li'ennel kavle yekunu bihi. Şimdi diyor ki vec'ali lisane sıdkın. Lisan aslında dildir. O konuşma aletidir. Bu konuşma aleti sözün yerine. Aslında şöyle vec'alli yani kavlen, yani bir söz manasında. De ki dil. Diyor ki o söz de dilden, dilin vasıtasıyla meydana geliyor. Bak diyor ki li'enel kavle yekun bihi, yani bir lisan. Çünkü söz dil vasıtasıyla oluyor. Burada mecaz var yani. Sanki o kavl yerinde lisan kullanılmıştır. Normalde vec'alli kavlen, evet demesi gerekirken Yüce Rabbimiz burada Kur'an-ı Kerim'in icazını ortaya koymak için lisan demiştir yani. Evet. Vec'alni min varaseti cennetin naim. Buradaki min yeteallaku bi mahsufin ey varisen min. Buradaki varis mahsuftur. Ona min taluk ediyor. Yani cennetün naim varislerinden beni kıl. Evet. Ne demek? Beni onlardan kıl, yani minel bakine fiha. Yani o cennet-i naimde baki olanlardan kıl yani. İnsan bir şeye varis olursa ona ne yapar? Onda devamlılık arz eder. Demek ki ben cennet-i naime varis olursam orada devamlı olacağım yani. Baki olacağım. Evet, evet. Yüce Rabbim bizlere de nasip etsin inşallah. Cennet-i naim. Nimet cennetleri. وَغْفِرْ لِأَبِي اِنَّهُ كَانَ مِنَ الضَّالِّينَ. Babamı da affet. Çünkü o kafirlerdendir. Yani ic'alhu ehlel mağfireti, mağfiret ehlinden kıl, bi i'ta'i İslam. Ona İslam'ı vermek, yani onu Müslüman etmek suretiyle onu ya Rabbi mağfiret ehlinden eyle. Ve kâne va'duhu el-İslam'e yevme farakahu. Ve kâne va'adahu diyelim daha güzel. Ve kâne va'adahu Hazreti İbrahim el-İslam'e yevme farakahu. Evet. Bir keşşafa bakalım buradaki ibare nasıl? Evet. Keşşafta burada değinmemiş.
Evet. O zaman ve kâne va'adehu ki babası İbrahim'e Müslüman olmayı vaat etmişti. Yevme faraka ondan ayrıldığı zaman. Demiş ki Müslüman olacağım. İnnehu kâne mined-dâllin yani kafir ama Müslüman olmadı yani. Ve la tuhzini el ihzâ'u minel hazi. Yani tuhzini if'al babındandır. Diyor hiziden gelir. Hiz de rüsvaylık manasında. Ve vel hevan. Yani düşüklük, zillet. Ev minel hazayeti ve yel haya. Ya da minel hizayeti. Haya manasında yani ya beni utandırma manasında. Ya beni rezil, rüsva eyleme ya da beni utandırma. Ve haza nahvul istiğfari kema beyyanna. Hani açıkladığımız gibi ve la tuhzini yevme yub'asun. Halbuki hani istiğfar ettiği gibi hani geçti ya burada. Nerede geçti? Şurada söylemiştik. Vellezi etma'u en yaghfire li hati'eti. Bak demiş burada şeydir. Bak ve istiğfarul enbiyai. Halbuki dedik bunlar maarizdir, tarizdir, caizdir. Kendisi için istiğfar edilen hatalar değildir. Peki peygamber istiğfar etmesi neden dolayıdır? Tevadu'dur demiştik. Bu da onun gibidir. Yani bu tevadu'dur yani. Bu da onun gibidir. Ve la tuhzini. Zaten Allah onu rezil etmeyecek. Yani bu da istiğfar gibi yani Cenab-ı Allah bir tevazu'dur. Bir boyun eğmedir yani. Açıkladığı gibi yani orada söylemiştik. Yevme yub'asun. Tabi insanların diriltileceği günde beni ne yapma? Rüsva eyleme. Tabi Allah rüsva eylemez. Yani Cenab-ı Allah zaten Hazreti İbrahim'i dost edinmişti. Allah dostunu hiç kıyamet gününde rezil rüsva eyler mi? Eylemez tabi. Allah kerimdir. Ed-damiru filil ibad. Evet. Yevme yub'asun ve la tuhsin yevme yub'asun. Buradaki zamir kullara gider. Liyana malumu zaten malumdur yani. Evli dallin ya da yevme yub'asun o sapıklara gider. O sapıkları dirilttiğin gün beni rezil eyleme. Ve en yüc'ale min cümletil istiğfar li ebihi. Ya bu babasına istiğfar etme cümlesinden olabilir. Ey ve la tuhzini yevme yub'asu dallun ve ebi fihim. Yani bak ve ebi fihim, babam da onların içinde olduğu halde o sapıkları dirilteceğin günde beni rezil rüsvay eyleme. Olabilir yani. Ama yevme yub'asun Burada maksat kulların dirileceği, yani Allah-u Teala'nın kulları dirilteceği günde, o mana daha açıktır bence. Yevme, bu yevme bedel, bu yevmden bedeldir. Şuradaki yevmden bedeldir bu yevme. La yenfe'u malun ve la benun. Bak huve bedelun min yevme el evvel. Şu birinci yevmeden ve la benun. La yenfe'u malun ve la benun ahaden. Ne mallar ne çocuklar hiç kimseye bir menfaat sağlamaz, vermez. Ancak illa men etallaha bi kalbin selim. O kalbi selim ki minel anil küfri, küfürden selim olan ve nifak, nifaktan, münafıklıktan. Ve kalbul kafiri vel münafiki meridun li kavli teala fi kulubihim meradun. Ey ne demek? Ennel male iza surife, harcanırsa fi vucuh birri, hayır yollarına, hayır cihetlerine harcanırsa ve benuhu salihune, kişinin çocukları da salih olursa fe innehu yentefi'u bihi ve bihim selimul kalbi. Evet. Demek ki kalbi selim olan hem onunla hem de o mallarla, çocuklarla faydalanır yani. Şimdi başka bir mana yapacak. Bu diyecek ki buradaki mal vel benun zenginlik manasındadır. Ev cu'ilel malu vel benune fi mana'l gina. O zaman nasıl gelir? Gene okuyun. Yevme la yenfe'u ginen. Hiçbir zenginlik fayda vermez. İlla gina men etallah bi kalbin selim. Ancak Allah'a selim bir kalp ile gelenin zenginliği fayda verir. لِأَنَّ غِنَى الرَّجُلِ فِي دِينِهِ Diyor kişinin dindeki zenginliği bi selameti kalbihi, kalbinin selim olmasından dolayıdır. Kema nasıl ki inne ginahu fi dünyahu bi malihi ve benihi. Nasıl ki dünyadaki zenginliği malıyla oluyor, çocuklarıyla oluyor. Evet. Bir insanın malı ya da çocuğu olmasa o dünyada zengin değildir. Her ne kadar böyle selim de olsa kalbi, yani o cihetten zengin o sayılmaz dünyada. Dünyevi cihetten yani. Fakat cu'ile men, diyor buradaki men etallaha, şuradaki men ayetteki mef'ulen li yenfa'u. O zaman yenfa'unun mef'uludur yani buna fayda verir. Ey ne demek? La yenfa'u malun ve la benun illa raculen selime kalbuhu ma'a malihi. Kalbi selimdir ama maliyle beraber. Hays enfaku fi taatillah. Evet. Allah'ın yolunda malını harcıyor. Ve ma'a benihi. Evet. Dedi ki selime kalbu ma'a malihi, bir de ve ma'a benihi. Şu mal üzerine atıftır ve ma'a benihi. Nasıl?
Çocukları hakkında kalbi selimdir. Ne demek? Yani erşadehum ila din. Dine onları ne yapıyor? İrşad ediyor. Ve allemehum eşşerai'a. Şer'i hükümleri onlara öğretiyor. Ve yecuz ala haza diyor bu manaya göre illa men etalla bi kalbin selim min fitnetil mali vel benin. Evet. Yani selimin min fitnetil mal ve benin. Demek malın fitnesinden selimdir. Ne demek malın fitnesi selimdir? Yani malını Allah yolunda harcıyor. İşte bu cihetten o malın fitnesinden emniyette oldu. Peki çocukların fitnesinden de emniyette oldu. Ne demek? Onları çünkü onları dindar eyledi, onlara ahkamları öğretti. Böylece onlardan da ne oldu? Onların fitnesinden de emin oldu. Ve kad savvabel celilu, Cenab-ı Allah, celil olan Allah doğruladı. İstisnal Halil. Halil İbrahim'in istisnasını doğruladı. İkramele ona ikram etmek için. Yani dedi illa men etallah bi kalbin selim. Doğrudur. Allah bunu doğruladı. Sümme ceale sıfaten fi kavlihi. Bak burada. Ve inne min şi'ati le İbrahim ica'e rabbe bi kalbin selim. Evet bak. Cenab-ı Allah demek onu ne yaptı? Doğruladı. Evet. Ve burada Rabbine selim bir kalb ile geldi ve ona ikram etti. Çünkü onun sıfatı yaptı. Kalbi selimi Hazreti İbrahim'e bir sıfat yaptı. Şimdi diyecek ki ve ma ahsene ma rattebe aleyhisselam kelamehu. Yani diyor Hazreti İbrahim aleyhisselam kelamı ne güzel yani düzdü yani böyle. İntizam, nizam, intizam eyledi. Şimdi diyecek nasıl yani? Ma'al müşrikin. Yani müşriklerle olan sözünü nasıl güzel bir şekilde ne yaptı? Tertip halinde söyledi, getirdi. Haysu. Şimdi bu haysu bir illet gibidir. Yani nasıl güzel tertip etti? Haysu se'elehum evvelen amma ya'budun. İlk önce İbrahim Aleyhisselam onlardan sordu. Neye tapıyorsunuz? Tabi bu bilme açısından değil. Zaten Hazreti İbrahim biliyor putlara taptıklarını. Maksat takrir eylesin. Karşıdakini ikrar etsin yani. Putlara taptığını ikrar etsin ve yanlış yolda olduklarını onlara ne yapsın, bildirsin diye. Suale mukarririn la mustefhimin. Evet. Sümme akbara ala alihetihim. Onların ilahlarına yöneldi. Fe ebtela emraha. Onların durumunu batıl eyledi. Bi enneha nasıl batıl eyledi? Bi enneha la tadurru ve la tenfa ve la tesma'u. Evet. Sümme akbara ala, bu ala üzerine atıftır şu ala. Taklidihim abahumul akdemin. Önceki atalarını taklit etmek üzerine yöneldi. Yani bunu da ne yapacak? Çürütecek. Fe ahracahu min en yekune şübheten. Yani bunu şüphe olmaktan çıkardı. Yani bu taklit. Fadlan an en yekune hücceten. Değil ki bu taklit bir delil olsun işte. Biz niye tapıyoruz? Puta tapıyoruz. Niye tapıyorsunuz? Babamızı gördük. Bu delil olamaz yani. Evet.
Summa savvaral mes'elete fi nefsihi dunehum. Sonra meseleyi kendi nefsinde ne yaptı? Tasvir eyledi. Onların haricinde. Hani burada demişti ya. Bak ayette başta dünkü dersimizde söylemiştik. Dur onu bir daha açalım. Dedi ya فَاِنَّهُمْ عَدُوٌّ لِي اِلَّا رَبَّ الْعَالَمِينَ. Bak فَاِنَّهُمْ عَدُوٌّ لِي اِلَّا رَبَّ الْعَالَمِينَ. Evet. Bak ve fi kavli عَدُوٌّ لِي دُونَ لَكُمْ زِيَادَةُ نُصْحٍ لِيَكُونَ اَدْعَى لَهُمْ اِلَى الْقَبُولِ. Bak burada ne yapmıştı? Kendi nefsinde tasvir eyledi. Hani وَلَوْ قَالَ فَاِنَّهُمْ عَدُوٌّ لَكُمْ لَمْ يَكُنْ بِتِلْكَ الْمَسَابَةِ. Evet. Yani mesele kendi nefsinde tasvir etti. İlk önce kendine söyledi yani. Ben bana söylüyorum. Hani Yasin suresinde وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذ۪ي فَطَرَنِي. Aslında burada nedir? Size ne oluyor tapmıyorsunuz manasındadır. Ama yani onları ürkütmemek için ne diyor? Kendi nefsinde ilk önce tasvir ediyor meseleyi. Evet. Demek ki sümme savvaral meselete fi nefsi dunahum hatta tehallase minha, bu meseleden ne yapsın? Çıksın nere? İlâ zikrillahi teala. Cenab-ı Allah'ın zikrine. Fa'azzame şânehu, onun şe'nini yücelsin, şanını. Ve addede ni'metehu, onun Allah-u Teala nimetlerini böyle saysın tek tek. Min hini inşaihi, kendisini Cenab-ı Allah yarattığı günden itibaren nereye kadar? İlâ vakti vefati, ölümüne kadar. Yani doğumundan ölümüne kadar olan Cenab-ı Allah'ın kendi üzerindeki olan nimetleri ne yapsın? Tek tek döksün yani saysın. Ma'a ma yurca demiş. Bakalım Keşşaf'ta nasıl oraya mana yapmış. Tabi Keşşaf'tan Zemahşeri'den alıyor. Bu Zemahşeri'nin ibaresini de naklediyor İmam Nesefi. Bak şimdi bak Keşşaf'ta aynısı var. Evet, evet. Zaten çoğunu Keşşaf'tan naklediyor. Bak, bak Keşşaf'ta aynısı var. Bak. Ve ma bu Keşşaf'ın ibaresi Zemahşeri. Ve ma ahsene ma rattebe İbrahim aleyhisselam. Bak İbrahim burada söylemiş. Kelâme ma'al müşrikine hine selem evvelen ama ya'budune su'ale mukarririn la mustafhimin. Evet geliyor, geliyor, geliyor. Bak. Summa savvaral mesele fi nefsi dunahum hatta tehallase minha ila zikrillahi azze ve celle feazzame şânehu ve addede ni'metehu min ledun halkihi ve inşaihi ila hini vefatihi. Summa ma yurca fil ahireti. Evet. Min rahmetihi. Evet. Aynısı buradan almış. Dediğim gibi. Şuradan o zaman çıkalım diğer şeyimize gelelim. Biz kendi tefsirimize gelelim. Evet.
Ma'a ma yurca fil ahireti min rahmetihi. Cenab-ı Allah'ın ahiretteki, yani ahirete Cenab-ı Allah'ın rahmeti ne yapıyor? Ummasıyla beraber yani. Nimetlerini ne yapıyor? Sayıyor. Hadi yevme la yenfu malun ve la benun illa men etalla bi kalbin selim. Evet. Demek ki Cenab-ı Allah selim kalplere ne yapacak? Rahmet edecek. Kalbi hasta, nifak olanlara Allah Teala merhamet etmez. Sümme etba'a zalike en da'ahu bi da'avatil muhlisin ve ibta ileyhi ibtihalel evvabin. Evet. Yani muhlisin duası gibi ne yaptı? Dua etmekten peşinden yani. Sümme etba'a zalike bunların peşinden ne getirdi? Hani Rabbi hebli hükmen ve elhikni bisalihin ve ec'alli lisana sıkın fil ahirin. Bak ne yapıyor? Dua ediyor. Ve ebtehele yalvarıyor. Evvabin Allah'a dönenlerin yalvarması gibi. Sümme vasalehu bi zikri yevmil kıyameti. Evet. Sonra kıyamet gününü hatırlatıyor. Bak ve uzifetil cennetül muttakin gelecek. Ve burrizetil cahimü lil gavin ve sevabillahi ve ikabihi. Allah'ın sevabını, ikabını. Ve ma yudfa'u ileyhil müşrikune yevme izin minen nedemi. O ma minen nedem. Bu min şu mayı beyan ediyor. Müşriklerin efendim aslında defa ileyhi yani onlara yani lazım gelen manasında. Onlara lazım olan, lazım gelen yani çünkü mecbur kaldılar. Pişman oldular, hasret çektiler. Neyin üzerine? Ala ma kanu fi mined dalal. Üzerinde bulunmuş oldukları sapıklıklar üzerine çekmiş oldukları hasret ve pişmanlık yani ne yapıyor? Bunlara mecbur bunları söyleyecek. Hani gelecek ayetin sonunda. Ve temennil kerreti ile dünya, dünya bir defada dönmeyi istemeleri. Niçin? Liyu'minu ve yuti'u, iman etmeleri için ve itaat etmeleri için dünyaya tekrar dönmeyi temenni etmeleri. Evet. Yani bunu söylüyorlar. Defa ileyhi yani bir şey bir şeye mecbur bırakmak. Yani mecbur bırakıldıkları, mecbur kaldıkları. Yani çünkü artık baktılar ki her şey bitti. Cehennem karşılarında. Ondan sonra temenni ediyor. Ah diyor, biz de dünyada iman etseydik. Ah biz de dünyaya dönseydik, iman etseydik. Salihlerden olsaydık. Pişman oluyorlar. Yani söyleyecek şimdi ayetlerde. Ve uzlifetil cennetul muttakin. Burada kalalım inşallah 90. ayette. Ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin.